Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben deyim. Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Sayısal mantık ve şekil örüntüleri diyebiliriz. Böyle değişik sorular yapacağız.
O zaman sizdeyiz.
Hadi başlayalım gençler. Evet, ilk örneğimiz çizgiler ve bu çizgilerin üzerine konulan nokta işaretlerinden oluşan bir şekil örüntüsü aşağıdaki adımlar uygulanarak oluşturuluyor. Birinci adımda ince yatay bir çizgi çiziliyor. İkinci adımda bu çizgiye sağ ucundan iki çizgi eklenip bir önceki adımda çizilen çizginin üzerine bir nokta işareti konuyor. Üçüncü adımda ikinci adımda çizilen çizginin sağ ucuna aynı şekilde çizgiler eklenip önceki adımlarda çizilen her çizgiye birer nokta işaret konuyor. Örüntünün bundan sonraki adımları aynı şekilde devam ediyor. Aşağıda bu örüntüye ait bir iki üç adım verilmiş görüyoruz biz de burada. Bakın bir çizgi yapılmış, sonra nokta konulmuş, iki çizgi konulduktan sonra. Belli bir adıma kadar ilerlenerek oluşturulan böyle bir örüntüdeki nokta sayısı yirmi altı olduğuna göre çizgi sayısı kaçtır? Şimdi gençler biz de bu sistemi yürütmeye devam edelim ve bu yürütmeyi bitirdiğimiz zaman da yani yirmi altı noktayı elde ettiğimiz zaman bu işi bağlayalım. Beraber oluşturalım. Önce bir tane düzgün bir çizgimizi koyduk. Sonra buraya iki tane ayrım yaptık. Ayrım yaptıktan sonra hemen buraya bir noktamızı yerleştiriyoruz. Sonra burada yine iki tane ayrım yapıyoruz. Burada da yine iki tane ayrım yapıyoruz. Ayrım yapınca buraya hemen birer tane nokta koyuyoruz. Sonra en sona bir tane daha koyuyoruz. Peki devam edelim. Şimdi buraya yine iki tane ayrım yapalım. Burada da ayrımlarımız devam etsin. Ayrımlar devam ediyor. Ayrımlar devam ediyor. Hemen noktalarımızı koyuyoruz. O zaman hemen bunun yanına birer tane daha nokta koyalım. O zaman buraya da üçüncü nokta geliyor. Yani noktayı koyduğum zaman diğerlerine birer tane nokta gelmesi gerekiyor. Devam edelim. Yine iki tane yapalım. Şöyle. Burada da yine iki tane, burada da yine iki tane, burada da yine iki tane, burada da yine iki ve iki. Peki ne oldu? Bir tane nokta geldi, bir tane nokta geldi, bir tane nokta, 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 bir tane daha. Hemen ardından diğerlerine birer tane daha nokta vermemiz gerekiyor. Bunlara ikinci noktaları verelim. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya üçüncü noktaları verelim. Buraya da dördüncü noktayı verelim. Şimdi isterseniz bir saysak fena değil. Yani yirmi altıya gelmiş olabiliriz. Burada dört tane var nokta. Şurada. Burada üçer tane var. iki tane üçten altı tane nokta geliyor. Burada iki, dört, altı, sekiz tane nokta daha geldi. Tamam. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha nokta geldi. Toplayacak olursak bu on. Burası da on altı ve toplamda yirmi altı nokta oldu. İşte bu şekilde bulduk. Peki kaç tane çizgi? Bunda hızlandırılmış bir teknik uygulayabiliriz gençler. Bakın şöyle. En başta kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ondan sonra yarısı kadar olacaktır. Çünkü bir tanesini iki tane getirdiğimiz için yarı tane olacak. Bakın sekiz, hatta sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ondan sonraki yine yarı olacaktır. dört, Yine yarı olacaktır. Ta ki şu son bir tane çizgiye kadar. Peki bunları toplayacak olursak ne yapar? on altı, sekiz daha yirmi dört yapıyor. dört de burada yirmi sekiz, iki de burada otuz, bir de burada otuz bir tane çizgi sayımız vardır. O zaman da C şıkkı doğru cevaptır. İkinci örneğimizde aşağıdaki döngüde daireler içerisinde tüm rakamlar saatin dönme yönüyle sırasıyla yazılmış. Biz de görüyoruz burada. Bu döngüde sıfırdan saymaya başlayarak rakamlar sayılıyor. Ve sayı numarası her üçün katı rakama gelince rakamın üzeri çiziliyormuş. İkinci turda ise üzeri çizilen rakamlar sayılmıyor. Örneğin ilk üstü çizilen rakam ikiymiş. Buna göre işlem bu şekilde devam ettiğinde üstü çizilmeyen son iki rakam aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi biz de sistemi uygulayalım. Bakın sıfırdan itibaren üçün katı. üç ile sayacağız yani. bir, iki, üç. Yani ikiyi iptal ettik. Saymaya devam edelim. bir, iki, üç, beş iptal. bir, iki, üç, sekiz iptal. bir, iki, üç, bir iptal. Şimdi e, burada çizilmiş olanları yapmayacağız. O zaman üç ile devam edeceğiz. bir, iki, üç, altı iptal. bir, iki, üç, sıfır iptal. Tekrar üçe geldik. bir, iki, üç, yedi iptal. bir, iki, üç, dört iptal. E, son ikisi ne kaldı? Biri dokuz kaldı, biri de üç kaldı. Yani üç ile dokuz da bizim cevabımız olacak. D şıkkı doğrudur. Burada yalnızca hani çarpı koyduklarımızı saymayacağımızı unutmayalım gençler.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik Murat.
Çok güzel hocam. Hocam arkadaşlarımız bu videomuzu beğendilerse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.